Heh, hoş geldiniz Efeoğlu kardeşler. Hayırdır? Altın günü için mi toplaştık?
Kes lan zevzek. Sen de buraya iyice alıştın ha. Bekar hayatı rahat mı geldi? Ne zaman döneceksin lan ona?
Geleceğim ya. 2 gün kafamı dinleyeyim dedim. Burada da rahat bırakmadınız. Ne oldu kızım?
<sighs> Sabah çıkarken tuttu getirdi. Mahkemeden önce üç kardeş bir konuşalım dedi.
Geç geç geç. Fısır fısır etme geç.
Evet. Heh. Abi, Akın konuşmuş mu poliste? Suçunu itiraf etmiş mi?
Polis sorguluyor hala. Oğlum böyle kuru kuru mu oturacağız lan? Bir çay ikram eder insan.
Yok, siz ciddi ciddi altın gününe gelmişsiniz. Kısır da getireyim mi abi? Bak ellerimle bir su böreği açmışım, parmaklarını yersin.
Bak ben bunu uzun zamandır dövmüyorum ya. Hep ondan oluyor ha.
Ben hiç seni tutmayayım abiciğim. Buyur.
Aa, sen de var ya hep öbür abini görüyorsun. Hep beni satıyorsun.
<gasps> Aşk olsun ya, ben seni ne zaman sattım?
Az önce.
Ben sana kıyar mıyım?
Kıydın.
Asla kıymam. Oh, ver bir yanak. Oh. Abi tuttum geldim.
Şunu bir tut da ben şunu bir ağzına burnuna şunu bir demem. Ağzına.
Çok şükür bugünkü dayağımızı da yedik.
Tamam hadi Civman mevzuya dönelim hadi.
İyi ki güldük ha. Güldük, eğlendik. Evet, şu anda bomba geliyor. Dinliyorum abi.
Menekşe benden boşanma şartı olarak %5 hisse istedi.
Ne?
Hisse mi? Onun ne işi olur hisseyle ya?
Ben de aynısını dedim. Ne var bu işte bir iş. Ne bileyim ya. Bir taraftan da karnında evladımı taşıyor. Hakkıdır diyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bu işte bir iş var derken?
Ya kızım Gediz diyor yalım.
Aynen o çakalı diyorum. Menekşe'nin aklı hisse misse kesmez. Gediz verdiyse o gazı.
İyi de neden?
Kızım yönetimde oy çokluğu almak için işte.
Aynen. Zehra, sen bir de bakalım. Yarın garanti oyların kimler?
Şimdi başta sen %22,5. Menekşe'ye verirsen 17,5 hissen kalıyor. Yahya abim var %15. Ben de haliyle kendime oy vereceğim için %10.
Ha. E tamam abi. Sen Menekşe'ye %5 versen bile ettin mi bizim oyların toplamı %42,5?
Anamın durumu ne?
Kız başına ne işin olur deyip duruyor annem. Biraz sakat.
Müge?
Müge ablanın oyu kesin bende. Çünkü siz sadıçlar devrini kapatıyoruz, bacılar devrini başlatıyoruz malum.
Ha, başa da en ukala bacı geçiyor ha?
Ya zaten Refika teyzenin hisseleri de Müge'de. Onların hisselerinin toplamı %20 yapıyor. E bizimkilerle birlikte etti mi %62,5? Ya bu saatten sonra annem Gediz'e de oy verse, hatta Menekşe de versin, her türlü biz kazanıyoruz.
Aynen öyle.
İyi. Ben bir son kez emin olam dedim de. İyi. O zaman ben Menekşe'ye %5 hisseyi veriyorum. Gidip boşanıyorum.
Ver abiciğim.
Abi sen her türlü ver ya. Gözün arkada kalmasın abi. Bizim ailede sana yamuk yapan çıkmaz. Bir tek anam yamuk yapabilir. O da hesapladık yani, bir etki etmiyor.
İyi. İyi. Ben gideyim o zaman.
İyi.
Ya, bay bay.